Rabbim bu meclisimizi hayırlı bereketli eylesin. Hayırlara, bereketlere vesile eylesin. Tamamına erdirsin. Ve Rabbim bu kurulacak yuvayı her iki aile için de hayırlı, bereketli eylesin. Ee, asıl konuya geçmeden önce kardeşlerim, biraz önce bir taziye duası okuduk. Bu biraz hayatın özeti gibi. Yani ölümle hayat aynı anda. Hastanelerde işte yeni doğan bölümü de var, morg da var. Yeni doğan bölümünde Allah Celle Celaluhu yeni yeni hayatlar halk ediyor, bu aleme gönderiyor. Morgda da ömrünü tamamlamış olan nice kullar öbür aleme göçüyor. Hayat böyle. Doğan ölecektir. Buradan bizim almamız gereken ders, bir gün biz de öleceğiz. Şöyle veya böyle. Bu dersi almak. Yani aynı anda iki tane program bir arada gibi oldu. Hem taziye hem de hayırlı bir iş, bir nişan programı. Şu anda bir nişan programı vesilesiyle buradayız. Evet, taziyemiz var ama nişan birazcık neşe de gerektirir ya. Ben küçük bir fıkrayla giriş yapayım. Sonra birkaç konuyu paylaşayım. Ömeriye Camisi'nin emekli imamı Süleyman hocamız var. Allah selamet versin. O anlatıyor. Yunus kardeşim iyi dinlesin. Şimdi diyor ki biz Saçaklı İmam Hatip'te talebeyiz. Süleyman hocam şu anda yetmiş yaşını aşmış yaşlı bir ağabeyimiz. Ee, o dönemde İmam Hatipli olmak bir özellik. Bir tane de yine ismi Süleyman olan başka bir arkadaşım var, biraz Behlülce. İmam Hatip'in derneği var. İmam Hatip Derneği diyor ki muhtarlıktan fakirlik kağıdı getirenlere hem burs vereceğiz hem de onlara öğle yemeklerini vereceğiz diye bir karar alıyor. Şimdi ikinci Süleyman Hoca bizim Süleyman Hoca'ya gelip genel itibarıyla işlerini danışıyor. Danışmanın neticesinde o da diyor ki ben de gideyim bir tane e, işte fakirlik kağıdı alayım da derneğe vereyim.
O zamanlar bilirsiniz her resmi işte bir ikametgah ilmühaberi istenirdi. Gençler bunu bilmezler de. Bereket bu zamanda ona ihtiyaç kalmadı. Şimdi dijitalleşme çağındayız. Şimdi bu kardeşimiz gidiyor işte kırtasiyeden bir tane ikametgah ilmühaberi alıyor. Onu dolduruyor, fotoğrafını yapıştırıyor vesaire. Mahalle muhtarına gidiyor imzalatacak ama mahalle muhtarı yok. Epey arayıp onu buluyor. Yavuzlar bölgesi biliyorsunuz e, yokuş bir bölge. Sonunda muhtarı bir kahvede buluyor ve imzayı mühürü alıyor, getiriyor. Süleyman Hoca diyor ki bana getirdi kağıdı, hele bak Süleyman dedi, bu, bu olmuş mu? Süleyman Hoca diyor baktım her şeyi doğru yazmış. Medeni hali e, normal yazmış. Süleyman Hoca diyor ki oğlum medeni hali ne demek? Ya ben ne bileyim işte medeni hali yani herhalde maddi durumu falan gibi bir şey anladım. Ben de normal yazdım diyor. Yok oğlum bak medeni hali evli mi bekar mı demek. Evliysen evli yazacaksın, bekarsan bek bekar yazacaksın. Ne olacak? Bunu değiştireceksin diyor. Üzerinde oynarsan kabul edilmez. Bu yeniden gidiyor bir tane ikametgah ilmi haberi daha alıyor. Yine aynı koşturmalar da gidiyor, zorla muhtarı buluyor, bir daha imzalatıyor, getiriyor. Bak şimdi nasıl diyor, Süleyman Hoca bakıyor, medeni hali orta. Süleyman Hoca diyor ki, oğlum ben sana ne dedim? Ya arkadaş sen bana dedin ki evliysen evli yazacaksın, bekarsan bekar yazacaksın. Ben de nişanlıyım, orta yazdım diyor.
Orta bulmuş.
Lan oğlum orta diye bir şey yok ya, evli ya bekar. <laughs> Şimdi
Şimdi Yunus da orta oldu.
ondan sonra gitti diyor bir tane üçüncü ikametgah. <laughs> Şimdi Yunus kardeşim, senin de bu zaman içerisinde resmi bir resmi makama falan işin düşerse medeni hali orta yazma kurban. Nikahını kıyınca kadar sen hep bekar yazmaya devam et, tamam mı? Yoksa bak işin yürümez. La ilahe illallah. Evet kardeşlerim, e, tekraren hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve alihi ve sahbihi ve men vala. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ve enkihul ayama minkum ve salihine min ibadikum ve imaikum buyurur. İn yekunu fukara'e yughnihimullahu min fadli. Vakti gelen çocuklarınızı, gençlerinizi, oğullarınızı, kızlarınızı birbiriyle evlendirin.
Eğer onlar fakir olsalar da Allah kendi fadlından onları zenginleştirecektir buyurur. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz evlenmeyi ve çocuklarımızı evlendirmeyi emrediyor. Evlendirmeyi geciktirmeden vaktinde yapmayı da emrediyor. Ve özellikle evlendirmenin maddi sebeplerle geciktirilmemesi gerektiğine işaret ediyor ve diyor ki onlar fakir olsalar da Allah kendi fadlından onları zenginleştirecektir. Beni buraya getiren genç bir delikanlı, ona dedim ki tanışma birazcık muhabbetten sonra evli misin? Yok dedi. Ama vaktin gelmiş değil mi? Evet. Niye evlenmiyorsun? Hocam bir ev bir de arabam olmadan evlenmeyi düşünmüyorum. Dedim ki sen yanlış düşünüyorsun. Niye hocam dedi. Öyle olsa daha iyi değil mi? Tamam iyi de o ne zaman olacak? Bilemezsin ki. Onu Allah Celle Celaluhu ne zaman dilerse sana ihsan eder, nasip eder. Artı biz mi daha iyi biliriz, Rabbimiz mi daha iyi bilir? Rabbimiz diyor ki kulum evlen, ben sana rahmet hazinelerimi açayım. Fakir olsan da ben kendi fadlımdan sana vereceğim diyor. Sen diyorsun yok, ben zengin olayım ondan sonra evleneyim. Allah'ın lütfunu, ihsanını, ikramını yok sayıyorsun ya da kabullenmez bir tavra giriyorsun. Bu yanlıştır. Bir de bakarsın ki sana ceza olarak Allah Celle Celaluhu sittin sene de o aradıklarını bulamazsın. Bir ev alacağım da, bir tane araba alacağım da bir evin fiyatı şu anda belli. Sen Bismillah de. İşte kira derdi çekilmez bilmem ne. Dedim ki senin baban evlenirken evi var mıydı? Yok. Deden evlenirken evi var mıydı? Yok. Şu anda evleri var mı? Yok. Var. E bak, evlendikten sonra ev sahibi oldular değil mi? Evet. O zaman sen de evlen, sen de ev sahibi olursun gibi bir şeyler söyledim. Yani kardeşlerim, Rabbimiz hiçbir şekilde maddi sebeplerden dolayı evliliği geciktirmememizi emrediyor. Efendimiz Aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyurur. Ya ma'şereş şebab, men istata'a minkumul ba'ete felyetezevvec ve men lem yestati' fe'aleyhi bis-siyam fe innehu lehu vicâ. Ey gençler topluluğu, içinizden evlenebilenler evlensinler. Evlenmeye durumu olmayanlar oruç tutsun. Oruç onlar için koruyucu bir kalkan olur diyor.
Bu hadiste de Efendimiz Aleyhisselam evlenmeyi emrediyor. Evlenmenin geciktirilmemesi gerektiğini ifade ediyor. Eğer evlenmeye gücü yetmeyen genç varsa onların oruç tutmasını emrediyor. Aksi takdirde yanlış yapmış olursunuz. Oruç sizi korur. Bir kalkan misali, kalenin surları misali nasıl ki düşmanın saldırılarından, hücumlarından koruyorsa kale surları, oruç da tabi sadece oruç için geçerli değil, bizi Allah'a yaklaştıracak her amel kalkandır. Namaz da kalkandır, Kur'an da kalkandır, hac da kalkandır, hayır, hasenat, her türlü amel bir kalkandır, bizi korur. O kalkanı kullanmadığımız takdirde tehlikeye maruz kalırız diyor. Şimdi başka bir hadis şöyledir, bunu teyit eder. Der ki: İzâ câekum men tardavne dînehu ve hulukahu fezevvicuh İllem tef'aluhu tekun fit illa tef'aluhu tekun fitnetun fil ardı ve fesadun arid. Vakti gelen e, dininden ve ahlakından razı olduğunuz biri sizin çocuğunuza talip olursa, oğlunuza gelin olmaya, kızınıza damat olmaya talip olursa onları evlendirin. Yoksa yeryüzünde büyük bir fitne ve bozgunculuk alır başını yürür ve yayılır diyor. Bunu Peygamber Aleyhisselam ne zaman söylüyor? bin dört yüz elli yıl önce. Bir bin dört yüz yıl elli öncesi, elli yıl öncesini hayal edelim. Bir de yirmi birinci asrı hayal edelim. Sosyal medya denilen bir dünyanın, internet denen bir dünyanın ahlakı, dini, imanı kasıp kavurduğu, artık batı illerinde ve batı, batı kültürüyle yoğrulmuş olan milletlerde ahlakın ayıp sayıldığı, ahlaktan bahsetmenin, ardan, namustan, edepten, hayadan bahsetmenin ayıp sayıldığı, ne kadar ahlaksızlık o kadar çağdaşlık sayıldığı bir zamandayız şu zamanda. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bin dört yüz yıl öncesinden bu gerçeğe dikkatimizi çekmiş ve evlenen dininin yarısını korumuştur. Diğer yarısı için de Allah'tan korksun demişse, bu zamanımızda evliliğin ne kadar elzem, ne kadar acil, ne kadar önemli olduğunu daha net bir şekilde görüyoruz. Kardeşlerim, Başka bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam el-aynani tezniyan ve zinahumen nazar vel yedani tezniyan ve zinahumel batş buyurur. Gözler de zina eder, gözlerin zinası bakmaktır. Eller de zina eder, ellerin zinası tutmaktır. Kulağın zinası dinlemektir, dilin zinası konuşmaktır, ayakların zinası yürümektir, kalbin zinası hayal etmektir der. Bunun manası nedir? Biz anne babalar vakti gelen gençlerimizi, çocuklarımızı evliliği kolaylaştırarak birbiriyle evlendirmez de geciktirir, geri, geciktirirsek ve o çocuklarımız da bu saydığımız herhangi bir organıyla şehvete bulaşırlarsa hükmen zina yapmış gibi günah kazanırlar. Biz anne babalar da ortağı. Allah korusun. Onun için kardeşlerim, hakikaten evlilik çok önemlidir. Evlilikte birçok hikmetler var, birçok hayırlar var. Sayılamayacak kadar hikmetler var. Hani eskiler nikahta keramet vardır derlerdi. Bakınız, nikahta keramet vardır. Batılıların bahsettiği beraber yaşamak denilen, arkadaşlık denilen vesairede kerametten asla bahsedilemez. Allah muhafaza eylesin. O felakettir, keramet olamaz. Nikahsız beraberlikler felakettir. Eğer varsa keramet nikahta vardır. Bakınız kardeşlerim, kainat var olalı bütün eşya ilahi programa tabidir. Bütün canlılar da o kainattaki varlıklar olarak aynen ilahi programa tabidir. Allah Celle Celaluhu bütün kanatlı hayvanlar için, bütün memeli hayvanlar için, bütün canlı şey deniz canlıları için bir program koymuştur. Nasıl ki bitkiler için program koymuşsa, taş, toprak, deniz, su, yağmur, bulut, rüzgar için bir program koymuşsa, zerreden küreye her şeyi Allah Celle Celaluhu belli bir program üzere yaratmıştır. Ve hepsi de o ilahi program üzere devam etmektedir. Kanatlı hayvanlar var olalı beri yumurtlamaya, civciv çıkarmaya devam ediyorlar. Memeli hayvanlar var olalı beri kuzulamaya, yavrulamaya devam ediyorlar. Neden? Onların nesillerini devam etmesini Allahu Teala öyle programlamış. Onlar o programa tabidirler ve asla o programın dışına taşmıyorlar, şaşmıyorlar. Peki Eşrefi mahlukat insan değil mi? وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ diyor Rabbimiz. Şüphesiz ki biz insanı en güzel bir surette yarattık diyor. Şimdi börtü böcek için program koyan Allah Celle Celaluhu, şeriat koyan Allah Celle Celaluhu eşrefi mahlukat olan insanı başıboş bırakır mı? اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. İnsan başıboş bırakılıvereceğini mi zanneder? Kanatlı hayvanlar için, efendim solucanlar için, balıklar için, işte kuşlar, kart, böcekler, sinekler için program koyan Allah, eşrefi mahlukat olan insanı elbette başıboş bırakmamıştır. İnsan var olalı ilahi programa tabidir. İlk insan babamız Adem Aleyhisselam aynı zamanda ilk peygamberdir. Ondan sonra yüz yirmi dört bin peygamber gelmiştir. Neden bu peygamberler gelmiş? İnsanlığa doğruyla eğriyi, hak ile batılı, hayır ile şerri öğretmek için. Ne şekilde yaşarlarsa bu dünyada izzetle yaşar, ahirette ebedi saadete ererler. Ne şekilde de şaşarlarsa bu dünyada zelil olur, ahirette de cehenneme müstahak olurlar. Onu öğretmek için gelmemiş. Hiçbir insan evet başıboş bırakılmamış ve peyderpey bu peygamberler hep böyle devam etmiştir. Onların o altın zincirin son halkası Resulullah Aleyhisselam, bütün kainatın efendisi ve ona gönderilen Kur'an. Vahiy ilahinin de son halkası en kamil ve en mükemmel kitap. İşte o Kur'an bize ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacan liteskunu ileyha. Allah'ın yüceliğine delalet eden bir alamet de kendi nefislerinizden sizin için eşler yaratması ta ki sükunete eresiniz, huzur bulasınız. Bu ayette Rabbimiz kesinlikle her eşya gibi insanın da çift yaratıldığını, erkek ve kadın, bunların birbirine muhtaç olduğunu, birbirleriyle meşru nikahla beraberlik yaptıkları takdirde huzurlu olacaklarını, aksi takdirde huzur bulamayacaklarına da işaret etmektedir.
Huzurun Allah'ın emrine tabi olmakta olduğunu, Allah'ın emrettiği gibi meşru bir nikahla evlenmek olduğunu net bir şekilde ifade ediyor bu ayet ve nice ayetler. Dolayısıyla kardeşlerim, şimdi bu ve bunun benzeri nice ayet ve hadisler bize anlatıyor ki evlenen insan Allah'ın emrini yerine getirmiş olur. Allah'ım sen Rab'sın, ben kulum. Sen yücesin, ben cüceyim. Sen emredersin, ben de yaparım. Namazı emrettin, namaz kıldım. Orucu emrettin, oruç tuttum. Haccı emrettin, hacca gittim ya da gideceğim. Zekatı emrettin, zekata eğer mükellef isem vermeliyim. Evlenmeyi emrettin, işte ya Rabbi senin emrini yerine getiriyorum ve evleniyorum. Allah'ım ben senin çizdiğin sınırların dışına çıkmamış, taşmamışım. Ben senin çizdiğin kulluk sınırları dahilindeyim demiş oluyoruz. Bu bütün ibadetler için geçerli bir hikmettir. Namaz, oruç, hac, zekat için geçerli olduğu gibi evlilik ibadeti için de geçerlidir. Evlenen insan Resulullah Aleyhisselam ve bütün peygamberlerin de sünnetini yerine getirmiş olmaktadır. Bütün peygamberler de evlenmiş, evlenmeyi emrettiği gibi Resulullah Aleyhisselam da evlenmiş ve evlenmeyi emretmiş. Evlenen mümin, ya Resulallah ben senin ümmetinim, ben sana tabiyim, senin emret, emirlerin benim için kanundur. Emrettiğinde ben yaparım ya Resulallah demiş oluyoruz. Beni ümmetin olarak kabul buyur. Ben beni senin şefaatine mazhar kabul eyle gibi bir fiili duada bulunmuş oluyoruz evlenmekle. Başka bir deyimle evlilik bir ibadettir ama sosyal ve sürekli bir ibadet. Şimdi yatsı ezanı okundu. Az sonra namaz kılacağız. on dakika sürerse on, on beş dakika sürerse on beş dakika ibadet etmiş olacağız. Günde beş defa onar on beş dakikalık ibadetler yapıyoruz. Bireysel, ferdi ibadet. Ama evlenmek sosyal ve sürekli ibadet. Yani evlenen mümin evliliğin şartlarına bağlı kaldığı müddetçe, evliliğin hak ve sorumluluklarını yerine getirdiği müddetçe yedi yirmi dört ibadettedir. Bir, her zaman. İkincisi sosyaldır. Çünkü evlilik bir kişilik bir ibadet değil. Evlilik bütün toplumu, hatta ümmeti ilgilendiren bir ibadettir.
Dolayısıyla kardeşlerim, evlilik deyip geçmeyeceğiz. Evlenen insan iki kişilik bir yuvanın temelini atmıyor. Ümmetin binasına bir taş koyuyor. Ümmetin kalesine bir taş koyuyor. Bireyler, evlenen fertler bunu bildiği zaman evliliğin ne kadar önemli olduğunu kavrar, evliliğe böyle bakar. O yuvayı sapasağlam ayakta tutmak için elinden geleni yaparlar. Çünkü bu, bu yuva sarsılırsa ümmetin kalesinden bir taş sarsılacak. Bu yuva düşerse ümmetin kalesinden bir gedik açılacak, bir taş düşecek demektir. Böyle olduğu zaman taraflar ne yaparlar? Elinden gelen her türlü fedakarlığı yaparlar. O yuvanın huzur ve selamet için de devam etmesi için taraflar her birisi kendine düşen her türlü fedakarlığı ve sorumluluğu yerine getirirler. Yine kardeşlerim, evlenmek insan neslini meşru ve doğal bir şekilde devam ettirmenin yegane yoludur. Biraz önce dedik ya, bütün canlılar nesillerini devam etmek üzere programlanmışlardır. Hiçbirisi bu programı delmeyi düşünmüyor. Ama insan yarım yüzyıldan fazladır habire nefis, nüfus planlaması, nüfus planlaması diyor. Hele son yıllarda tamamen Batı kültürü evliliği tamamen yok etmek, ortadan kaldırmak istemektedir. Neslin gelişimini ortadan kaldırmak istemektedir. Bununla da yetinmiyor. Nesli yok etmek için aşılar, maşılar bilmem neler geliştirmektedir. Yani şu anda bu devam eden pandemi vesaire ile ilgili bir sürü hikayeler dolaşıyor. Ne kadar doğru yanlış tartışması ayrı bir konu. Ama kesin Batı kültürü şu anda yuvayı yıkmak istiyor, insan neslini yok etmek istiyor. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam "Tenakahu tekâferu fe inni ubahi'u bikum yevmel kıyameti ala sairil umem" buyurmaktadır. Evlenin ve çoğalın, ben kıyamet gününde sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı iftihar edeceğim diyor Efendimiz Aleyhisselam. Dolayısıyla kardeşlerim, İnsan neslini evlenmenin hikmetlerinden bir tanesi de insan neslini devam ettirmenin meşru ve sağlıklı bir şekilde devam ettirmenin yegane yoludur. Evlenmenin bir başka hikmeti kardeşlerim, İslami ahlakı, iffeti, hayayı, arı, namusu muhafaza etmektir. Buna katkıda bulunmaktır. Çünkü evlenmeler olmadığı zaman biraz önce dedik ya, Peygamberimiz de işaret ediyordu hadisinde. Eğer siz vakti gelen çocuklarınızı birbiriyle evlendirilmezseniz yeryüzünde bir fitne ve bozgunculuk alır başını gider ve yayılır diyordu Peygamberimiz Aleyhisselam. Dolayısıyla bu iki, iki daha dört kadar kesindir. Vakti gelen çocuklarımızı ya biz meşru bir şekilde birbiriyle evlendireceğiz ya da gayri meşruluklara kapı aralamış olacağız. Kendi elimizle, Allah muhafaza eylesin. Dolayısıyla kardeşlerim, eğer biz biz olarak var olmak, çocuklarımızın, neslimizin ahlakını, iffetini, edebini, hayasını muhafaza etmek istiyorsak evlilikleri kolaylaştıracağız ve zamanında yapacağız. Evliliğin bir başka hikmeti kardeşlerim, toplumun huzuruna katkıda bulunmaktır. Az önce okuduğumuz ayette Rabbimiz evliliğin huzur vesilesi olduğunu net bir şekilde ifade ediyordu. Tabii ki şimdi bireylerin huzuru, ailelerin, ailelerin huzuru, toplumun, toplumun huzuru, ümmetin ve bütün insanlığın huzurudur. Eğer bugün insan huzurlu değilse, bizim ata dedelerimizin zamanına göre biz fiziki ve maddi planda onların hayatının belki elli kat daha yüksekte bir standart yaşıyoruz, hayat standardı. Ama kesinlikle onların huzurlu olduğu gibi huzurlu değiliz. Değil mi? İşte bunun sebeplerinden bir tanesi de huzur demek ki sadece para pulla, sadece lüks araçla, lüks daireyle, oturma gruplarıyla, yani şatafatla, şunun şanla, şöhretle vesaireyle olmuyor. Huzur manevi bir şey. Huzur imanla alakalıdır, huzur takvayla alakalıdır, huzur, huzur iffetle alakalıdır, huzur salih amellerle, kullukla alakalıdır. Bunu yaptığımız zaman huzurlu oluruz. Ne diyor Rabbimiz? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, kullar Allah'ı anmakla, Allah'a kulluk yapmakla huzurlu olur ve mutmain olur buyurmaktadır Rabbimiz. Hulasa evlendiğimiz zaman, yuva kurduğumuz zaman toplumun huzuruna da katkıda bulunmuş oluruz. Ama bir de çok daha önemli bir hikmeti vardır evlenmenin. Toplumun gücüne güç katmak, birliğine, dirliğine katkıda bulunmak. Nasıl mı? Şimdi bir insan akrabadan evlenir, akrabalığı pekiştirir. Var olan akrabalığı pekiştirir. Yabancıdan evlenir, yeni akrabalık köprüleri kurar. Şimdi Bu evlenecek evlatlarımızda, oğlumuzda, kızımızda her iki tarafta onlarca aileler var değil mi? Amcalar, dayılar var, halılar, teyzeler var, onların çocukları var. Daha büyükleri var, daha küçükleri var. Öbür tarafta da bir o kadar onlarca aile. Bir tane, yani nikahta keramet vardırın bir manası da budur. Bakınız, tarihte de İslam tarihinde de siyasi evlilikler diye bazı evlilikler vardır. Siyasi evlilikler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın on bir tane evliliğinden en az dört tanesi siyasi evliliktir. Bazen Osmanlı'da, Selçuklu'da, orada burada bir nikah, bir evlilik iki devleti birbirine bağlayabilmiştir. Değil mi? Bir Osmanlı şehzadesi diyelim ki işte Arnavutluk'tan, diyelim ki işte e, yani bu Moldova tarafından ya da diyelim ki e, nedir Gürcistan tarafından başka yerden birisiyle evleniyor, evlendiriyor çocuğunu, onlarla otomatik olarak akraba oluyor. Ve o akrabalık bir bakıyorsunuz ki ilerliyor, bir bütünleşmeye, birleşmeye götürüyor. İki devlet gücünü birleştirebiliyor. Resulullah Aleyhisselam'ın döneminde yapılan siyasi evlilikler neticesinde nice kabile ve aşiretler Müslüman olmuştur. Yani kısacası kardeşlerim, işte evliliğin bir hikmeti de toplumun gücüne güç katmak, birliğine, dirliğine katkıda bulunmaktır. Allah Celle Celaluhu, evet, Allah'tan dua eder, umar ve dileriz ki bu evliliği de, bu birlikteliği de burada bir kısmını söylediğimiz ve söylemediğimiz nice hikmetlere, hayırlara vesile eylesin. Her iki taraf için hayırlı, bereketli eylesin. Hayırlara ve bereketlere vesile eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.